Merhabalar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçülü, kıvamı yerinde çok lezzetli bir ezogelin çorbası yapacağız. Hem çok besleyici hem çok lezzetli olan ezogelin çorbasının buyurun yapımına geçelim. Öncelikle tenceremize bir kaşık tereyağı ve bir miktar sıvı yağ alalım. Tereyağımız eridikten sonra küçük küçük doğramış olduğumuz bir orta boy soğan ve üç dört diş sarımsağı ilave edip güzelce kavuruyoruz. Soğan ve sarımsak güzelce sotelendikten sonra iki yemek kaşığı ev yapımı domates suyu ve bir yemek kaşığı biber salçası ilave edip karıştırıyorum. Siz iki yemek kaşığı domates suyu yerine bir yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Yıkayıp süzmüş olduğum yarım çay bardağı bulgur, yarım çay bardağı pirinç, bir su bardağı kırmızı mercimeği ekliyorum. Ve ara ara karıştırarak kavuruyoruz. Biraz kavurduktan sonra kaynar su ilave ediyorum. Ben içme suyu kullanıyorum. Tercih sizin. Yine ara ara karıştırarak pişirelim çorbamızı. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı daha ilave ediyorum. Ve kapağımızı kapatıp pişmeye bırakalım.
Bütün pirinç, bulgur ve mercimekler iyice haşlanıp açılana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz üzere çorbamız kıvamını aldı. Biraz daha su ilave ediyorum ben. Su miktarını çorbanın kıvamına göre artırıp azaltabilirsiniz. Baharat ekliyorum. Ee, baharat olarak da, e, bir çay kaşığı pul biber, karabiber, nane, kekik, toz biber ve kimyon ilave ediyorum. Baharat bu çorbaya çok yakışıyor. Bol baharatlı seviyoruz biz.
Production.
Ee, yo-, e, çorbamızı bir yarım saat kadar pişirdik toplamda ve ben biraz blenderdan geçireceğim. E, tanelerini de bırakacağım. Çok taneli sevmiyoruz. E, daha küçük taneli bırakacağım. Çok lezzetli oluyor. E, hem çok doyurucu, çok lezzetli ve besleyici bir çorba. Siz de mutlaka deneyin. Et suyunuz varsa tabii ki de et suyu, tavuk suyu çok daha lezzetli olacaktır. Bakın çorbamız da kıvamını aldı. Ama bu şekilde hazırladığınızda da yine, e, lezzetini beğeneceğinizi umuyorum. Yarım limon suyu da yine olmazsa olmazımız. Ve çorbamız hazır. Tam bir kış çorbası, çok besleyici ve çok lezzetli olan bu çorbayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.